Evet arkadaşlar, bu bölümde Python ile programlamanın temel ilkelerinden bahsedeceğiz. Kazanımlarımız yazılım geliştirme süreci konusunda bilgi sahibi olacak. Yazılım geliştirme sürecinde gerekli olan araçları tanıyacak. Python dilinde program geliştirme ortamlarını inceleyebileceksiniz. Şimdi aşağıya kaydıralım. Yazılım geliştirme süreci. Bir bilgisayar programı, bilgisayar sistemindeki elektrik sinyallerinin akışını yöneten bir dizi yönergedir. Bu sinyaller bilgisayarların hafızasını etkileyerek ekran, klavye, fare hatta diğer bilgisayar ile etkileşim sağlar. Bu şekilde insanlar da karmaşık problemleri çözmek, oyun oynamak gibi değişik işlemleri gerçekleştirebilirler. Peki yazılımlar nelerdir? Bilgisayarın donanımını anlamlı hale getiren, bilgisayarı kullanıcıların amaçları doğrultusunda kullanmasını sağlayan kod, komut ya da programlardır. Şimdi biz basit olarak mesela Excel gibi yapılarda kod ve komut çalıştırabiliyoruz. Hatta bazı fonksiyonlar tanımlayarak bazı işlemler yaptırabiliyoruz. Tabi bunun dışındaki yapılar biraz daha karmaşık. Şimdi bu karmaşık yapıların ayrıntılarını görerek devam edeceğiz. Bilgisayarların sabit diskine yüklenmiş olan program elektromanyetik bir örüntü oluşturur. Bu elektronik sembollerden oluşan örüntünün program çalışmadan önce hafızaya transfer edilmesi gerekir. Bu elektronik semboller ikilik sayı sistemini kullanan sıfır ve bir değerlerinden oluşan bir dizidir. Bir ikilik program şu şekilde görünür. Biz buna binary sistemi diyoruz.
Yani şu, biz bu sisteme ne diyormuşuz? Binary sistemi. Temel mantık aç kapa sistemiyle çalışıyor gibi düşünebilirsiniz. Ama bu programlamayı uzun süreli yazdığımızda bu aslında açık bir kodun kapatılmış hali diye de düşünebilirsiniz. Yazılım geliştirme ortamları. Yazılımlar ikilik dizileri daha anlaşılabilir kılan kelime ve sembolleri kullanır. Böylece bilgisayarların dilini öğrenmek ve karmaşık problemleri çözen programlar yazmak kolaylaşır. Python gibi üst düzey diller programcıların İngilizce konuşma diline çok yakın bir şekilde programlama kodlarını yazabilmelerine olanak sağlar. Yani bence bütün programlama dillerinin ana mantığı aynı. C, C plus, C Sharp gibi diller kullanabilirsiniz. Üst düzey dillerinde Python. Python'da birçok uygulama programı yazmak diğer programlara oranla daha elverişli işin açıkçası. O yüzden bu anlatımımızda da Python'dan bahsederek gidiyoruz. Yazılım geliştirme ortamları. Programlama dilleri oldukça basit bir yapı ve kesin kurallar ışığında bilgisayar tarafından çözülebilecek problemler için çözüm üretmektedir. Derleyici olarak kullandığımız bir programlama dilini diğerine çeviren programlar yaklaşık altmış yıldır hayatımızdadır. Ancak konuşma dilinin işlenerek programa dönüştürülmesi hala yapay zeka araştırma konuları arasındadır. Yani bu hala gelişmekte olan bir şey ama temel mantığı pro, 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 programlamanın temel mantığı aslında aynı. Ve e, bazı artık kolay oyunlarla ya da kolay sistemlerle çok daha basit bir şekilde programlamayı öğrenebiliyorsunuz. Ve dediğimiz gibi bir programlama dilinde yazdığınız bir programı başka bir programlama diline de rahat bir şekilde çevirebiliyoruz.
Yazılım geliştirme ortamlarında geleneksel olarak yeni bir dilde yazılan ilk program Merhaba Dünya adı verilen programdır. Python'da aşağıdaki şekilde yazılmaktadır. Print, işin açıkçası yaz. Yaz, ne yazalım? Merhaba Dünya yaz. Düz mantık. Peki Python diliyle yazılmış aşağıdaki örneğe bakalım. Toplam sıfır, ders saati üç, haftada on dört. Toplam ders saati çarpı hafta. Ders saati hafta toplam olarak ifade edilen kelimeler değişkenlerdir. Bu değişkenler verileri bilgisayarın hafızasında korumak için kullanılır. Bu satırlar Python diliyle yazıldığında herhangi bir makine dili tarafından anlaşılır değildir. Kullanıcı programı çalıştırdığında yorumlayıcı programlar Python kodunu makine koduna çevirir. Üst düzey program kodu kaynak kod olarak adlandırılır. Bu koda karşılık gelen makine diline ise hedef kod adı verilir. Yorumlayıcı kaynak kodu hedef koda dönüştürür. Yani Türkçesi şu. Sen buraya Türkçe yazmış gibi görünsek de aslında makine bunu kendi diline, yani bir sıfır binary kodlarına çevirip binary kodları üzerinden işlem yapıyor. Ama tekrar bu binary kodlarını senin diline çevirip ya da yazdığın yazılım diline çevirip sana tekrardan sunuyor. Bir editör programcının kaynak kodu yazmasını ve dosyaya kaydetmesini sağlar. Çoğu editör renklendirme desteği sunarak dilin özelliklerini ortaya çıkarır ve programcının üretkenliğini arttırmasını destekler. Dili oluşturan parçaların kurallara uygun bir şekilde düzenlenmesine söz dizimi olarak ifade edilir. Yani editör dediğimiz aslında bizim ne? Mesela e, yukarıdaki bu Python kodunu yazdığımız sayfaya biz editör diyoruz. Bu sayfaya kodu giriyoruz. Girdiğimiz kod sonradan düzenleniyor. Yanlış yaptığımız yerler altında açıklama kısmında bulunuyor. Sonra biz bunu düzeltiyoruz. Bizim bu yazdığımız şekillere ise biz söz dizimi ismini veriyoruz.
Derleyiciler, derleyiciler kaynak kodları hedef koda dönüştürür. Komutları girersin. Bu derleyiciden geçerek makine kodlarına dönüşür. Ve bu şekilde adım adım programı çalıştırır. Programlarda önemli olan ama algoritmayı atlamamaktır. O yüzden programlamayı öğrenmede en önemli şey algoritma öğrenimidir aslında. Yorumlayıcılar, yorumlayıcılar da derleyiciler gibi üst düzey kaynak kodunu hedef koda, genellikle makine koduna çevirir. Derleyiciler herhangi farklı bir dönüşüm gerekmeden defalarca çalışabilir. Bir program kodu üretirken yorumlayıcılar kullanıcı kaynak kodu her çalıştırıldığında satır satır makine diline çevirir. Hata ayık-, ayıklayıcılar. Bu da bahsettiğimiz en altta hata ayıklayıcılar programcının bir programdaki olası hataları bulmasına ve düzeltmesine olanak sağlayan programın doğru çalışması için yardımcı olur. Hata ayıklayıcı programlar ile programın hangi satırında hata olduğu belirlenir. Yani dediğim gibi bir biz programlama sayfası oluşturacak olursak, yani bir editör yardımıyla yazdığımızda yukarıya programlama kodlarını giriyoruz. Çalıştır dediğimizde bizim girdiğimiz komutlar yorumlayıcılar tarafından makine koduna dönüştürülüyor. Eğer işlem basamağında bir hata varsa en altta açıklama kısmınca hata ayıklayıcılar tarafından hangi satırda hata yaptığın belirleniyor. Sonrasında sen ge-, geçip bu hatayı düzeltip tekrardan programı çalıştırıyorsun. Yan aylaçlar. Yan aylaçlar bir programın çalışmasına ilişkin istatistiki veri toplar. Böylece programcılar genel olarak performansını arttırmaya yönelik önlemler alabilir ve programın belirli bölümlerini yeniden yapılandırabilir. Bütünleştirilmiş geliştirme ortamları. Çoğu yazılım geliştirici bütünleştirilmiş gelişme, geliştirme ortamlarını kullanıyor. Bu ortamlar editörleri, hata ayıklayıcıları ve diğer programlama yardımcılarını kapsar. Ve çoğunda artık kütüphane dediğimiz bir sistem var. Yani çoğu hali hazırda yazılmış kodu sen otomatikman içinden çeke çeke kullanabiliyorsun. Peki neden Python?
Python öğrenmesi kolaydır. Neden? Çünkü İngilizce tabanlıdır. Tamamen özgürdür. Seni kısıtlayıcı bir sistemi yoktur. Ücretsizdir. Bütün işletim sistemlerinde çalışabilir. Daha az kod ile işlem yapmayı sağlar. Birçok kütüphane erişimin vardır. Masaüstü, web ya da robot kodlamada kullanabilirsin. Python sürümünde şu anda iki x ve üç x ıı, sürümleri vardır. İsteyen arkadaşlar Python sürümlerine istediği modeli indirip kolay bir şekilde Python'da kodlama yapabilir. Bu konuda yardıma ihtiyacı olanlar yorumlara yazsın. İsterlerse beraber kodlama yapabiliriz. İsterseniz kodlama nasıl yapılırla alakalı ayrıyetten bir video paylaşırım.